Entidal karbondioksit nedir? Tarihçesi. Tarih 17 Aralık 2020. Yazar Emre Kudu. Seslendiren Ömer Yusuf Erdurmuş. Entidal karbondioksit, ekspiryum sırasında dışarıya verilen havadaki karbondioksitin parsel basıncıdır. Kapnometri ya da kapnografi aracılığıyla spesifik dalga boyundaki infrared radyasyon kullanılarak karbondioksitin absorpsiyonu ölçülür. İlk olarak 1950'li yıllarda entübasyon sonrası endotrakeal tüpün yerini doğrulamak amaçlı anestezistler tarafından kullanılmaya başlanmıştır. Entidal karbondioksit ölçümü kolay uygulanabilir, naninvaziv, tekrarlanabilen bir tetkik olması ve her solukla birlikte eş zamanlı olarak ventilasyon durumunu göstermesi ve zamanla değişikliği izlemeye izin vermesi sebebiyle giderek kullanımı artmıştır. Günümüzde anestezi, yoğun bakım ve acil tıp bölümlerince endotrakeal tüpün yerinin doğrulanması, hasta izlemi transferi sırasında endotrakeal tüpün yer monitorizasyonu, solunum monitorizasyonu, hipoapne, apne, kardiyopulmoner resütasyon kalitesinin incelenmesi, spontan dolaşımı sağlanmasının erken evrede fark edilmesi, resütasyon sonlandırma kararının verilmesi, kronik obstrüktif akciğer hastalığı yönetimi, intrakranel basınç artışı olan hastalarda hipokarbinin sağlanması amaçlı hiperventilasyonun monitorizasyonu, nöbet geçiren hastanın izlemi, sedo yapılan hastanın solunumunun monitorizasyonu gibi birçok alanda kullanılmaktadır. Entidal karbondioksit monitörü tipleri Entidal karbondioksit entübe hastalarda endotrakeal tüp yardımıyla ölçülebileceği gibi nazal könül ya da diğer solunum desteği cihazlarına bağlanarak da ölçüm yapılabilmektedir. Yaygın bilinenin aksine entübe olmayan hastalarda da entidal karbondioksit ölçümü yapılabilmektedir. Entidal karbondioksit monitörü kalitatif ya da kantitatif olabilir. Kalitatif cihazlar entidal karbondioksit seviyesi hakkında kabaca bilgi verirler. Bu cihazlar kalorimetriktir ve entidal karbondioksit seviyesine göre turnusol kağıdının renk değiştirme prensibini kullanırlar. Kullanılan cihazın markasına göre eşik değerlerde az miktarda farklılık olmasıyla birlikte Kabaca bu cihazlarda ölçülen entidal karbondioksit düşük ise mor, orta seviyede ise açık kahverengi, yüksek ise de sarı rengi alırlar. Entübasyon sonrasında tüpün yerini doğrulamakta kullanılabilir ve doğru yerleşim sonrasında bir ölçümde sarı renk alması beklenir. Bu cihazlar günümüzde yerini daha çok kantitatif ölçüm yapan cihazlara bırakmıştır. Kantitatif cihazlar entidal karbondioksit seviyesini ölçerek milimetre civa cinsinden spesifik sonuç verirler. Kapnometrik cihazlarda sadece değer ölçülürken, kapnografik cihazlarda ilaveten zamana bağlı entidal karbondioksit değerindeki değişikliği de gösteren dalga formu da izlenmektedir. Elde edilen bu grafiğe kapnogram ismi verilir. Normal bir kapnogram 4 fazdan oluşur. Birinci faz, AB arasındaki ölü boşluğun üst hava yolundan temizlenmesiyle başlar. İkinci faz, BC arasındaki hızlı karbondioksit artışının olduğu alveollerdeki karbondioksitin üst hava yollarına ulaştığı dönemdir. Üçüncü faz, CD dönemini temsil ettiği ekspirasyon dönemindeki ulaşılan pik ve plato dönemini gösterir. Bu dönemde ölçülen maksimum değer D noktası entidal karbondioksiti gösterir ve monitöre de bu değer yansır. Dördüncü faz DE fazı ise inspiratuar fazı temsil eder. Normal akciğer fonksiyonlarına sahip kişilerde karakteristik olarak bu trapezoidal kapnogram grafiği görülür. Entidal karbondioksit değeri inspiryum sonunda sıfır ile başlayarak ekspiryum başlaması ile yükselir ve ekspiryumun sonunda 35 ila 45 mm civaya ulaşır. Tekrardan inspiryumun başlaması ile 0'a döner. Grafikteki amplitüt entidal karbondioksit konsantrasyonuna bağlıdır ve grafiğin genişliği de ekspiryum süresi ile doğru orantılıdır. Nabız oksimetri sadece hastanın oksijenasyonu ile ilgili anlık ve gecikmeli bilgi vermesine karşın kapnografi, ventilasyon perfüzyon, metabolizma hakkında bilgi sağlamaktadır. Bu bilgiler ışığında hastanın mevcut durumu erken dönemde fark edilerek erken müdahale şansı sağlamaktadır. Özellikle sedatisi hastanın sonunum monitorizasyonunu ve yönetiminde sıklıkla kullanılmaktadır. Entidal karbondioksitin acil serviste sık kullanıldığı klinik alanlar. Endotrakeal tüp yerinin doğrulanması. Daha önce de bahsettiğimiz gibi düşük değerler mide intubasyonunu gösterirken Yüksek değerler trake entübasyonunu göstermektedir. Yüksek değerler tüpün hava yolunda olduğunu gösterse de tüpün hava yolundaki derinliği hakkında net bilgi vermez. Özellikle sağ broş selektif entübasyonunu ekarte ettirmez. Entübasyon sonrası mutlaka akciğer grafisiyle tüpün yeri kontrol edilmelidir. Nadiren de olsa entübasyon öncesi balon maske uygulanması ya da hastanın karbonatla içecek tüketmiş olması, özel özefagüel entübasyon sonrası mideden karbondioksit gelmesine ve hatalı entidal karbondioksit ölçümüne sebep olabilir. Sıklıkla bu fenomen altı ventilasyon sonrasında geçecektir. Kardiyak arrest, pulmoner tromboemboli gibi akciğerlerdeki gaz değişiminin bozulduğu durumlarda atılan karbondioksitin azalmasına bağlı olarak entidal karbondioksit değeri düşük ölçülebilmektedir. Bu gibi durumlarda trakeal entübasyon yapılmış olsa dahi düşük entidal karbondioksit değerleri almak mümkündür. Entübasyon işlemi başarıyla tamamlandıktan sonrasında bile entidal karbondioksit değerlerini takip etmek önemlidir. Örneğin hasta transportu sırasında entidal karbondioksit değerlerinin ölçülemiyor olması tüp bağlantısında herhangi bir yerde kesildiğinin erken dönemde fark edilmesini sağlar. Entidal karbondioksit değerlerindeki azalma tüpün sekresyon veya kanama ile tıkandığının ya da tüpün katlandığının göstergesi olabilir. Kardiyopulmoner arrest AHA 2020 kılavuz güncellemesi entübe olan hastalarda kantitatif dalga form kapnografi kullanımını önermektedir. Dalga form kapnografi, rejitasyonun kalitesinin monitörize edilmesinde, göğüs kompresyonunun optimize edilmesinde ve spontan dolaşımın erken saptanmasında kullanılmaktadır. Rejitasyon sırasında entidal karbondioksit değerlerinin 10 mm civarının altında olması durumunda göğüs kompresyonunun daha efektif yapılması gerektiğini ya da uygulayıcının yorulduğuna işaret ettiğini vurgulamaktadır. Kaliteli göğüs kompresyonu sırasında entidal karbondioksit değerinin 10 ila 20 mm civarında tutulması beklenir. Restorasyon sırasında spontan dolaşım sağlandığında ise entidal karbondioksit değerinde ani bir artış izlenir. Sıklıkla 35-45 mm civar. Aynı zamanda spontan dolaşım sağlanan hastada ani düşüş de spontan dolaşımın sürdürülemediğini işaret etmektedir. Ayrıca restorasyonun 20. dakikasında entidal karbondioksit değerinin hala 10 mm civarının altında seyretmesi ölüm açısından yüksek sensitiviteye sahiptir. Sedo sırasında dalga formları. Hiperventilasyon. Solunum sayısının artmasıyla grafik genişler ve her solukta atılan karbondioksitin azalmasına bağlı olarak amplitüd düşer. Bradipneik hipoventilasyon tip 1. Solunumun yavaşlamasına bağlı olarak entidal karbondioksitte ve parsiyel karbondioksitte artma ile karakterizedir. Sıklıkla opioidlere bağlı olarak gelişen solunum depresyonlarında görülür. Hipopneik hipoventilasyon tip 2. Solunum azalmasına bağlı olarak entidal karbondioksitte azalma ve parsiyel karbondioksitle artma ile seyreder tidal volüm ve dakika ventilasyon azalmıştır. Sıklıkla sedatif hipnotik ajanlara bağlı gelişir. Hiperventilasyondan ayırt etmek önemlidir. Hastaya oksijen desteği sağlamak gerekir. Periyodik soluma Periyodik soluma normal soluklar arasında aralıklı apne periyotleriyle seyreder. Derin sedasyonda sıklıkla görülür. Kendiliğinden gerilebileceği gibi apneye ilerleyebilir. Yakın takip ve hastanın oksijen desteğini arttırmak gerekir. Sedasyon dozunu azaltmak gerekebilir. Fizyolojik değişkenlik Konuşmaya, ağrıya ve anksiyeteye bağlı soluk paternindeki fizyolojik değişiklikle ilişkili olarak grafiğin genişliği ve sıklığı değişkendir. Sedasyonu dozartıkça arttıkça fizyolojik değişiklikler azalır. Bronkospazm Sıklıkla koa hastalığı ile birlikte görülür. Uzamış ekspiryuma bağlı olarak eğimli yükselen faz ve yukarı eğimli alveoler plato çizer. Alt hava yolları obstrüksiyonunu gösterir. Bronkodilatatör tedavi vermek gerekir. Apne Apne, kapnograf aracıyla anında tanı koyulabilir. Grafik kaybolur. Entidal karbondioksit ölçülemez. Sedasyonun derinliğinin fazla olduğunu göstergesidir. Balon maskeye geçirilmelidir. Sedasyon durdurulur, varsa sedatif ajanın antidotu verilir. Laringospazm Tam spazm gerçekleşmesi durumunda apneye benzer grafik elde edilir. Hastada solunum eforu vardır fakat solunumu sağlayamaz. Spazm derecesine göre sitidor duyulabilir. Havayolu müdahalesiyle solunum sağlanmaya çalışılır sağlanamazsa pozitif basınçlı ventilasyona geçmek gerekir. Bunların dışında birçok metabolik asitoza neden olan durumda sepsis, diyabetik ketoasitoz, hipovolemik şokla seyreden travma, ağır dehidratasyonla seyreden gastroenterit vesaire, gelişen respiratör kompanzasyona bağlı olarak entidal karbondioksit seviyeleri düşük seyretmektedir. Kan sonuçları dahi çıkmadan yatak başında hızlıca değerlendirilebilen entidal karbondioksit seviyeleri bu hastalar için hızlı tanı koymaya yardımcı olmaktadır. Ayrıca bu hastalarda düşük entidal karbondioksit seviyeleri indirekt olarak kötü prognozu göstermektedir. Akılda kalması gerekenler Entidal karbondioksit sadece entübü hastalarda ölçülmez. Sedonajizi uygulanan hastalar başta olmak üzere nöbet, koa, metabolik asitası sahip hastaların solunumunun takibi açısından önemlidir. Klinisyene erken müdahale avantajı sağlar. Entidal karbondioksit ölçümü entübasyon başarıyı sağlandıktan sonra bitmez. Bu durumun devamının sürdürülmesi için takibi önemlidir. Kardiyak arrest hastalarında entidal karbondioksit ölçümü sadece intübasyonu doğrulamak için kullanılmaz. Yapılan restrasyonun kalitesinin göstergesi olarak fizyolojik bir parametre olarak takip edilmelidir.